Merhaba DOĞUŞ TV izleyicileri. Bugün sizlerle pazardaki fiyat farklarını, öncesi ve sonrasındaki ve şu anki durumlar için kısa bir röportaj gerçekleştireceğiz. Ki son dönemlerde marketler ve pazar yerlerinde fiyatlar çok fazla arttı. Halk bu durumda memnun değil. Ama biliyorsunuz ki pazarcılar da çok fazla koymuyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani fiyatların bu şekilde artışının sebebi, en büyük sebeplerinden bir tanesi mazotun yüksek olması. Nakliye burada gerçekten çok yüksek, fiyatların yüksek olmasına sebep oluyor nakliye. Üretim için kullanılan ilaçlar da aynı şekilde gübre, ziraata atılan yani ilaçlar falan gerçekten bu durumda meyvenin ve sebzenin fiyatını çok yükseltiyor. Bu durumda gerçekten müşteriler hiçbir şekilde memnun değil. Biz de çok şikayetçiyiz. Bizde de pazarda şu anda işler kesinlikle çok durgun. Yani yaklaşık ortalama dörtte üç işler düştü. Bundan biz de memnun değiliz. Müşterinin sorup gitmesi Bizim de işimize gelmiyor ama yani yapacak bir şey yok. Fiyatlar gerçekten çok yüksek. Müşteriler de şikayetçi. Ha bundan biz de şikayetçiyiz. Fiyatların düşük olmasını biz de isteriz. Soran müşterinin, her müşterinin almasını isteriz. Ama bu durumda pazar gördüğünüz gibi şu anda pazar bu hali şu anda bomboş. Bu cadde normalinde izdiham yaşanırdı. Burada girişlerde çıkışlarda izdiham yaşanırdı. Millet pazarlara artık gelmek istemiyor. Kendini başka şeylerden yani kurtarmaya çalışıyor. Akşam pazarları fiyatın düşük olduğu saatlerde pazara gelmeye çalışıyor. Yani gerçekten pazarcılar da, esnaf da, bir de yani halk da bu şeylerden çok şikayetçi.
Peki sizler biliyorsunuz ki halden ya da bahçelerden topladığınız fiyatla burada ne kadar kar ekliyorsunuz?
Yani bizim normaldeki normal karımız bahçeden de alsak, sebzehaninden de alsak ortalama %15, %21 karımız var. Ama bizim de bu %20'lik karımızın %50'sinden fazlası gene masraflara gidiyor. Günlük arabamızın yakıtı en azından günlük, en kötüsü günlük 100 lira yakıta ihtiyacımız var. Şu gördüğünüz burcu poşeti daha önce 5 liraya alıyorduk. Şu anda 40 liraya alıyoruz. Yani yemeğimizi, içmeğimizi halden malı çıkartırken orada da koyduğumuz masrafı hesaplarsak günde en azından tezgahımın en kötü şu benim küçük tezgahımın günlük masrafı 200-250 lira. Benim bu an şu 200-250 lirayı sadece masrafı çıkartmam için günde nereden baksanız ortalama 150 kilo satış yapmam lazım. Benim günlük yaptığım satışı ya zaten 150 kilo. Yani yaptığım 150 kiloluk satış benim masrafımı ancak çıkartıyor.
Peki geçen hafta ya da bu haftaya göre artışlar oluyor mu? Artışlar ne kadar sıklıkla gerçekleşiyor?
Yani ortalama 2 aydır pazarların durumu gerçekten çok kötü. 2 aydır çok büyük bir düşüş var işlerde. Ortalama yani diyebilirim ki %50, %60'dan daha fazla bir satışlarda bir düşüş var. Yaklaşık bu 2-2,5 aydır bu böyle.
Peki düzeltilebilmesi için ya da sesinizi duyurmak açısından buradan iletebileceğiniz, istediğiniz bir şey var mıydı?
Yani bizim sesimizi duyurabileceğimiz, sesimizi duyurması gereken kişiler halimizi çok iyi biliyor. Sesimizi duyurmamız gereken bir şey yok aslında. Yapılması gereken tek şey yani şu üreticilerin kullandıkları gübre, ilaç, bunların fiyatlarının düşmesi veyahut da mazotun düşmesi. Yani bu meyvenin, sebzenin fiyatını bunlar ancak düşürür. Yani bunların fiyatı düşmeden meyvenin, sebzenin fiyatı düşmez. Neden? Bunlar gübre, ilaç, bir de mazot. Bunlar meyvenin, sebzenin Fiyatının en büyük yükseltmesinin sebebi bunlar. Bunlar düşmeden yani yapılacak hiçbir şey yok. Ancak bunların fiyatı düşerse meyvenin, sebzenin fiyatı düşer. Elektrik, bugün bir buzhanede ortalama bir meyvenin buzhane masrafı 30 kuruşken şu anda 2,5 lira oldu. Bir nakliyenin meyvede olsun, sebzede olsun nakliye ücreti 30-35 kuruşken şu anda yaklaşık 3 lira. Bunlar fiyatları birebir katlıyor. Yani bunların yapılması gereken tek şey bunların fiyatları eğer bu mazotla, gübrenin, ilaçların, ziraatın kullandığı ilaçların fiyatları düşerse ancak meyvenin, sebzenin fiyatı düşer. Bunlar düşmediği sürece fiyatlar hiçbir şekilde düşemez.
Anladım. Teşekkür ediyorum bizlerle röportaj yaptığınız için.
Ben teşekkür ediyorum size de, elinize sağlık. Sağ olun.
Biliyorsunuz ki son dönemlerde market olsun, pazar yerleri olsun, meyve sebzenin fiyatları çok yükseldi. Neden peki, bunun için bir bilginiz var mı?
Vallahi bir bilgim hem nüfus çoğaldı hem artı bu serbest piyasa olduğu için mesela şeyden tarladan 3 lira veya 4 lira alındığı zaman istedikleri bir gibi oynuyorlar. 17'ye satan var, 15'e satan var. Yani serbest piyasadan kaynaklanan bir iş. O artı mazotun pahalı olması, nakliye, işçilik bundan kaynaklanıyor bayağı.
Peki halden veya bahçelerden aldığınızda ki fiyatla pazar yerinde satışta yaptığınız fiyat arasında çok fark ediyor mu ya da yüzde kaç gibi bir yükseltme zam konuluyor?
Bayan bir fark 50 kuruş veya 1 lira. 1,5 yani esnaf gerçekten kan ağlıyor. Kan ağlıyor. Yani 15 lira aldı ferzi misal biberi al. Şimdi bugün biber geldi, kapya biber geldi 15 lira. Ne kadar satmam lazım? 17 liraya satıyoruz. 16 liraya satıyoruz. Sıkıntı. Ya poşet parası da var. İşçilik de var. Gittikçe zarara uğruyoruz.
Halk biliyorsunuz ki son zamanlarda artık pazara çok uğramıyor. İnanılmaz azalma oluyor. Sizce bu markete yoğunlaştığından mı yoksa iki yerde de fiyatların çok yüksek olduğu için biraz daha kendilerini kısmasından mı?
Market ne yapıyor? 1000 ürün satıyor. O 1000 üründen bir müsamaha ediyor, bir üründen müsamaha ediyor. Market zannediyorlar. Poşet parasını alıyor. Artı kredi kartıyla mesela 8-10 tane kredi kartı var. Adam nakit parası yok. Mecbur yöneliyor, markete yöneliyor.
Peki son zamanlarda çok yükselme var mı ya da haftalar arasında yükselme çok oluyor mu? Aylık mı yükseliyor?
Vallahi gündelik.
Günde
Gün içerisinde mi zaten çok yükselme oluyor?
devamlı mesele. Şimdi özür dilerim, bu domatesi 6'ya aldım. Ertesi gün 4'ten mi alırım? 7'ye mi alırım? Ya fark ediyor.
Bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki son zamanlarda pazarlarda çok fazla yükselme var. Halk bu durumdan muzdarip. Çoğu halk artık pazardan elini ayağını çekip markete yönelmiş durumda. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi canım ne diyelim, biz satıyoruz burada. Arada bir buraya da gelen de var yani, hani tabii ki alışan, seven buraya da geliyor da ama yani normal bir şey yani, fazla hiçbir şey yok yani, ne desen kurtarmıyor yani. Geliyorsunuz o da arabayla, benzin 100 lira köyden buraya. Orada geldik yani satışlarımız geçen yılın fiyatı.
Peki
Nasıl alacak? Nasıl?
fiyatlar eskiye göre daha mı yüksek?
Fiyatlar hayır. Satışlarımız yüksek değil yani biz. Ya hayır yüksek değil canım, bizim satışımız yüksek değil.
Peki halden ya da bahçeden aldığınız şekildeki fiyatla mı aynı şekilde ne kadar yüzde ekliyorsunuz?
Kızım hiç ekmiyoruz. Biz kendi bahçemizden getirdiklerimiz hal fiyatında satabiliyoruz burada, zor hatta.
Anladım. Peki geçinebiliyor musunuz?
Çok zor annem, emekliyiz ama inan ki geçinemiyoruz. Yani. Vallahi.
Peki bir halk olarak sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Memnun değiliz, mağduruz her şekilde.
Sizce yükselmesi ne kadar doğru?
Hiç doğru değil.
Şu anki bulunduğumuz konum sadece pazar değil, genel anlamda hepsi yüksek olduğu için onlar da ona göre yükseliyor.
Mağdurdur, geçinemiyor hiçbir şekilde.
Aynen öyle.
Çok zor şartlar altında yaşıyoruz şu an.
Bunun sebepleri nedir peki?
Ekonomi kızım ne olacak yani, belli değil mi bu zaten? Benzin çok pahalı.
Kendileri anlatsınlar. Benim eşim bu.
Şöyle.
Tamam mı? Şimdi bu ne kadar uğraşabilirsek uğraşalım maliyetini çıkartmıyor. Ne kadar uğraşırsak bunu 25-30 liradan aşağı satarsak maliyetini getirmiyor. Ne kadar olursa olsun. Bir Antakya'ya git, bir köyden Antakya'ya gidip gelmek benim arabamla bunları getirmek için 200 lira para yakıyorum. Bu 200 lirayla ben bunlardan ne kazanacağım? Maliyetini çıkartmıyor bu. Gübre var, sulama parası var, bilmem çiftçilik bir traktörün saati ne kadar olmuyor? 350 lira, 350 liraya.
Dülümü de ya, dülümü. Saati olur mu ya?
Vallahi saatin saati 350 lira.
Sürmüyor mu bunu ya?
Dülümden değil, saatle.
Saatten olur mu ya saattan?
Ya كيف انت بتقلي بالدلم ya? Saatte.
Peki şu anki durumdan memnun musunuz? Fiyatlar doğru mu?
Çok şükür, çok şükür. Hepimiz memnunuz.
Fiyatlar iyi mi sizce?
Herhangi bir şikayetimiz yok.
Geçinebiliyor musunuz?
Ha?
Geçinebiliyor musunuz peki?
Şükür. Çok şükür.
Kimse de memnun değil. Sadece ben
Peki biliyorsunuz ki marketler de artık çok yükselme yapmıyor. Çoğu halkın marketlere yönelmiş durumda. Peki bunun sebebi sizce ne?
Şey.
Şimdi pardon, bir şey söyleyeceğim kardeşim. Şimdi markette şunu bırak. Türkiye'de üretim olmadıktan sonra burası boş. Yani son 80-90 yıldır Türkiye'nin kaynağını yavaş yavaş eritiyorlar. Atatürk'ün kurduğu kaynakları eritiyorlar ve yani örnek vereyim. Niye imal etsinler? Bir araba 150 bin liraysa 400 bin liraya satılıyor. Yani 450 bin liralık araba 450 ve diyor ki demek ki insanların alım gücün varsa daha da yükselteceğiz diyorlar. Yani böyle bir ülkedeyiz. Onun için arkadaş boşuna yani şey etmeyin. Şu kadar.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler, çok sağ olun. Biliyorsunuz ki son dönemlerde halk pazardaki fiyatlardan çok memnun değil. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Fiyatlarımız aslında evet bayağı bir sıkıntı bizim için. Yani hem halkımız için hem çiftçimiz için herkes için çok büyük bir sıkıntı yani. Özellikle emeklilerimiz geçim sıkıntısı yaşıyor. Bayağı yüksek, ben pek memnun diyemeyeceğiz kendimiz açısından.
Peki genelde pazar yerinden mi alışveriş yapıyorsunuz yoksa marketten mi?
Genelde pazardan alışverişlerimizi yapıyoruz.
Peki bazı insanlar marketin daha uygun olduğunu düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya daha uygun olabiliyor. Fazla bir farkı yok ama tazelik yönünden pazar daha.
Peki fiyatlar ne kadar sıklıkla artıyor? Her hafta, aylık ya da avantajları, dezavantajları geçmişe göre neler var?
Zamlara biz yetişemiyoruz. Zaten günlük artıyor <laughs> zamlar. Bir gün böyleyse ertesi gün farklı karşılaşıyoruz yani. Yani bilmiyorum. Gidişat hiç iyi değil.
Görüyorum ki alışveriş yapmışsınız. Mesela salatalık var, fasulye var galiba, karnabahar var. Bunları ne kadar aldınız?
Libyemiz var. Libyemiz 25. Biliyorsunuz çoklu ailelerde bir kilo da yetmiyor. Yani hiçbir şeysiz sadece bir Libya alacak olsan 50-60 milyon para. Yani karnabaharımız öylesine 12. Salatalığımız öylesine. Yeşilliğimiz, en ufak bir yeşilliğimiz 20 lira. Hiçbir şey yok.
Peki ortalama bir çekirdek ailenin bütçesine göre bir alışveriş yaptığında ne kadar ayırması gerek?
Yani çekirdek bir ailenin yine de dediğim gibi bir 500 bir pazara gidiyor.
Anladım.
Hiçbir şey yok.
Görüşlerinizi bildirdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi günler.
Biliyorsunuz ki son dönemlerde halkımız pazardaki fiyatlardan çok memnun değil ama pazardaki insanlar da üreticiler de çok memnun değil. Çünkü çok fazla kar eklemediklerini dile getiriyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya pazardaki tamam biraz pahalılık var ama bunu yapan da kendi halkımız ne yazık ki. Kendi halkımız yok deyip atanlar, dereye atanlar, tamam mı? Fiyat düşmesin diye.
O yüzden dolayı fiyatlarımız ne yazık ki düşmüyor. Yani bu yukarıdan gelen bir şey değildir kesinlikle. Bunu kendi halkımız yapıyor. Fiyatları düşürmemek için.
Peki ortalama ne kadar mesela burada görüyorsunuz, herhalde yumurta satımı var.
Yumurta 2 liradan veriyoruz yumurta, yani uygun bir şey. Ha, yumurta 25 lira. Ha, bazı kişiler biraz daha farklı veriyor, 27,5'a veriyor. Biz normalini veriyoruz yani halkımıza. Bize yani 1 lira kalsa bize yeterli. Ama milletimiz biraz açgözlü olduğu için biraz daha yüksek istiyor.
Peki hem tüketici hem de tüketen olarak ne düşünüyorsunuz? Peki siz de pazara çıktığınızdaki fiyatlar ne durumda? Siz de eve alışveriş yaptığınızda her hafta çıktığınızı düşünürsek.
Aynı şekilde biz de fiyatlarımız mecburen aynı fiyattan alıyoruz.
Çekirdek aile sizce geçinebilecek durumdaki fiyatlar mı?
Normalde geçinmek biraz sıkıntı. Neden? Milletin böyle fırsatçılığı. Fırsatçılık yaptığı sürece geçinmemiz çok.
Peki fiyatlar neye göre yükseliyor?
Ya fiyatlar yani aslında eleştiri yapmak istemiyorum. Partiye girmek istemiyorum. Biliyorsunuz yani adamı düşürmek için her türlü şey yapmaya çalışılır. Ama Allah'ın izniyle düşmeyecek.
Anladım. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kolay, size de kolay gelsin.
Ben yemiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum. Hurma sevmiyorum.
15 lira fiyatı. Patlıcan 5. Acur 7,5 10. Salatalık 5. Biber çeşitleri 12,5 15. Üzüm var orada 10 lira kilosu. Kabak var, kilosu 10 lira.
Çok teşekkür ederim.
Orta hali yani. Çok yüksek değil, çok düşük değil.
Kendi ürünümüzden gelmiş. Satın almamışız. Direkt tarladan pazara.
Yani şu anki ekonomiye göre normal diyelim ya. Çok yüksek değil. Eskiye göre yüksek değil. Şu an düşük. Çünkü domates de 5-6 lira bugün.
Çok teşekkür ederim.
Daha pahalı. Limon pahalı mesela, 20 lira kilosu.
Galiba pazara gitmişsiniz. Son zamanlarda fiyatlar çok yükseldi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Maalesef fiyatlar çok pahalı. Çalıştığımız ancak ekmeğimize yetebiliyor. Dün oğlum karpuz istedi. Karpuzun tanesi 27 liraya geliyor. Ben gün boyu çalışıyorum. Eve karpuz almayacaktım ama çocuğum istedi diye ben bu karpuzu aldım. Daha önce her gün alırdık. Şu gün 15 günde bir tane karpuz alabiliyoruz.
Peki neden bu kadar yükseldi?
Ekonomiden. Ekonomi çökmüş. Ekonomi yok. Paramızın değeri bitti.
Fiyatlar pazara göre mi, markete göre mi daha uygun?
Pazara göre.
Şöyle pazara göre yine pahalı. Marketler pahalı. Onlar zenginler, bizi orası aşağı. Ben oraya geçsem donsuz çıkarım.
Ama son zamanlar deniliyor ki artık pazardaki insanlar markete yönelmiş.
Onlar zenginler, biz değil. Ben yönelemeyiz ki. Aldığımız para günde 40-50 lira. Marketin neyine yetecek? Diyorum size, aldığım şu karpuz 27 lira. 10 tane ekmek alsam evime, 10 tane ekmek 40 lira. Ne yapacağım ki? Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Ekonomi bizi batırdı. Maalesef kızım.
Doğrudur, anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, bir şey değil.